Arkadaşlar. Manyak bir video. Hi guys bro. Bugün sizlerle çok seslisin, çok seslisin.
Hi guys bro.
Bugün sizlerle çok ilginç bir video çekeceğiz.
Nasıl ses yok?
Bugün SAT
Nasıl ses yok?
komandosu
Nasıl ses yok? Var. Ha tamam.
eğitimi alacağız. Ve bugün
Ben de alacağım eğitimi. Vazgeçtim.
çok özel bir konuğumuz var. İçine yanlışlıkla.
İndir, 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 indir. Evet.
Harika bir konuğumuz. O bir yaşayan efsane.
Hazır mısın?
Hazırım.
720 değil ki 1000. Bu ne ya? Dur bu değil. Otomatik 1080.
Pes mi?
Asla pes etmem.
Konuş buradan cesedin çıkar.
Ya
Bu SAT kursuna 60 kişiden kalan 3 kişisiniz. 3 tane kafadar. Burada disiplin istiyorum. Disiplin. Kanınızı emeceğim size eğer itaat etmezseniz.
Abo çok eğlenceli.
Doğru dürüst hazır ol. Karşıya bak. Kapa ellerini. Kapa ellerini.
Gülme.
Bu göbek ne? Karşıya bak. Size hakiki SAT eğitimi vereceğim.
Abi çok iyi ya. Ben de istiyorum.
Canavar gibi olacaksınız. Bir savaş makinesi gibi olacaksınız.
Ben de SAT eğitimi istiyorum.
Gel. Göğüs yere. Sürün, sürün.
Ama ben bunu yapamıyorum ha.
Poponu indir. Kaldırma poponu, kaldırma poponu. İndir Fatih.
İndirdim hocam.
Hadi Atakan, kırıtıyorsun.
Yok komutanım.
Kırıtıyorsun diskotek kızları gibi. Yürü, yürü hadi güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Ses şu an iyi mi? Ses şu an iyi mi? Her şey iyi mi?
Bilal, indir poponu, kurşunu yersin peşinden. Dur, tekrar sıraya geç.
Bu iki arkadaşımız askerliğini yaptılar. Ben yapmadım, biraz deneyimsiz olabilirim, kusura bakmayın. Ama ben doğuştan hazırım.
Burada her şeyi öğreneceksin, hiç merak etme. 60 kişiden 3 kişi kaldınız. İçinizden bir tane sağlam istiyorum. İsterse ikisi de gitsin.
Ben kazanırım hocam. Emin misin?
Şınav vaziyeti al, 20 şınav. Başla, başla, başla. Hadi küçük kız.
Oha, ben bir tane bile yapamıyorum.
Konuşmak ne demek sana gösteririm ben. Çabuk, çabuk. Geç sırana.
Abi çok iyi ya.
Hazır ol. Ki düdük sürün de unutmayın. Poponuz kalkmayacak. Topukları indir yere. Topukları indir yere. Sürün. Popo aşağıda. Topuklar. Topuk. Evet. Evet. Atakan indir poponu.
Benim sesim şu an iyidir.
Elini ileri at. Kafa aşağıda. Çene yere yakın. Popo kalkmayacak. Evet. Şınav vaziyeti al.
Okey.
1, 2, 3. Bilal hadi Bilal. 4, 5, 6, 7. Çabuk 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 Fatih. Hadi biraz makine gibi.
<laughs> Hocam hayır.
Evet. Sürün. Sürün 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 sürün.
Daha videonun başındayız hocam. Gözünü.
Sırt üstü yat. Sırt üstü yat.
Hocam başındayız.
Ezdiniz Atakan'ı ortadan.
Aynen beni.
1. Kalk mekik mekik hadi. 2, 3, 4, 5, 6.
Ha bunu yaparım bak. Bundan 50 tane yaparım. 100 tane de yaparım.
Hocam 6 ay önce niye gelmedin hocam?
Konuşma.
6 ay önce çok gelmen lazımdı.
Pes mi? Pes ediyor musun? Bırakıp gidiyor musun?
Etmiyorum hocam.
Pes ediyor musun?
Şınav yapamam. Ay yok pardon, bu şınav değil mi?
Bırakıyor musun?
Bu işte mekik.
Hadi küçük kızlar kırıtma hadi.
Lan kafam karıştı. Şınav yapamam, mekik yapabilirim.
Tabura koş sıraya. Deminki eğitimde kırıtıyordunuz. Şimdi komando dansı için hazır olun.
Vallahi yaparım.
Hocam böyle mi? Hayır böyle.
Ellerinizi.
Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını.
Ya hocam daha videonun başındayız. Gözünüzü seveyim bu kadar. Daha bir şey olmadı.
Buradan cesediniz gitmeli eve.
Evet. Şu anda yoruldum ama bitmedim.
Hocam buyurun.
Pes etmedim. Pes eden pes etmiş olur.
Hocam pes etsem ne olur?
O ne demek ya? Pes eden.
Pes eden pes etmiş olur.
<laughs>
Bir saat asla pes etmez. Hayatınızda önünüze bir sürü engeller çıkacak. Engelin üstünden atlayacaksın, altından geçeceksin, yanından geçeceksin. Olmadı içinden geçeceksin ama pes etmeyeceksin.
Engeller bugün de var, yarın da olacak değil mi Namık?
Evet.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Kelepçeleri getirin.
Ama hocam uzatıyorsunuz bence siz biraz.
Oha.
Hocam hiç silah şuraya
Vurabilirsin. Sen arkadaki sniper vurabilirsin. Yat, yüzü koyun yat yere, yat.
Hocam. Yatayım hocam.
Yat Atakan, yat Bilal. Eller arkaya. Eller arkaya. Bağla, bağla, bağla. Name bağla.
Duvarla ne yapabilirsin ki?
Hocam yapmayın gözünüzü seveyim.
Görecek.
Hocam size 3 kişi de alsa söyle sahiptir. Razı bilirsiniz ki.
Üste koyabilirsin.
Hocam ultimi kullansam ne yapabilirsin ki?
Bu eğitimde esir kampına düşmüş bir SAT komandosunun yılan sürünmesiyle esir kampından ormana nasıl kaçacağını göreceğiz.
Oğlum bence bu çok eğlenceli.
Bilal hadi.
Hocam gidemiyorum hocam.
Çek dizini, çek dizini. Hayır. Bu ayak, bu omuz, öbür. Bak adam nasıl gidiyor ya. Esir kampından nasıl kaçılıyor bak.
Yılan yap kendini Fatih.
Evet, Atakan da beğenmedim bunu. Kalk ayağını.
Yılan yap.
Gidemiyorum.
Abi çok zor.
Yan yana yatın yüzü koyun.
Öyle izlediğiniz gibi değil. Gerçekten çok nefesim kesildi, öldüm ya.
Başka var mı?
Ben yayın bitince deneyeceğim.
Böyle bir şey yok ki.
Bak içeriden.
Her tarafım tutuldu, gidemiyorum. Acil spora tekrardan başlamam lazım.
Aradan buradan geçir.
Oğlum ne güzel biz harbiden demonopoli ceza <laughs> falan çekelim.
Hayır dersen edersin çek kardeşim.
Harbiden.
Ne işin var?
<laughs> Kışkırtmalara geri mi başlasın?
Kışkırtma yap kardeşim.
Sizi terletip, su kaybettirip dehidrasyon hastalığına yakalanmamak için en iyi fırsatı yakaladım.
Hocam bir yudum su içseydin hocam.
Vücudu susuz bırakma. SAT demek takım halinde çalışan, tim halinde çalışan insan demek. Hiçbir tanenizi geride bırakmayacaksınız. Geride yaralı arkadaşınızı bırakmayacaksınız. Sürün kaç esir kampından.
<laughs> Ben var ya ipi keser kaçardım.
2 metre.
Hadi!
Çabuk.
Öyle bir şey yok kardeşim ya. Ne kadar sürecek ya? Ne kadar gittim ya başta.
Nami.
Bir başım ağrıdı kanka.
Çok hızlı gittim.
Bir daha heyecanla şey. Oğlum esir kampından kaçıyorsun dedi. Bütün enerjini orada kullandım ben.
Aa, yan dönüp yuvarlanmak.
Ne bileyim.
Bütün enerjini orada kullandın, orada yakalandın, bitti.
Mantıklı. Kuru Bakulenti 100 bit göndermiş, teşekkürler.
Daha nasıl geri döneceksin?
Sat komandosu olarak.
Nasıl geri kaçacaksın? Tabii.
Bu eğitimler en zor eğitimler.
Hocam ben bunu videoda ilk defa söyleyeceğim. Liseden sonra ben üniversiteye geçmeden önce astsubaylık sınavlarına başvurulmuştum.
Evet.
Astsubay olmak istiyordum. Hatta deniz astsubayı. Ama şey olmadım.
Meslektaş olacaktın yani.
Seçilemedim hocam.
Çok ağır testler değil mi?
Ya şeyi geçtim. Testleri geçtim. Gerçekten geçtim.
Evet.
Bayağı çalıştım. Ama mülakatta geçemedim. İstiyordum. Astsubay olmak istiyordum ben de abi hocam.
Gel aferin.
Arkadaşlar bunları evde hiçbir şekilde denemiyorsunuz.
Yapmayın.
Burada yapılan her şey gerçekten Namık hocamızın önderliğinde yapılan O yüzden bunu sadece izliyoruz.
Ben deneyeceğim.
Hocam burada siz bizi konuşturacaksınız.
Şimdi, tabii.
Biz Üçümüz.
Ama siz denemeyin chat.
Size bir şey söyleyecekler. Ben o sırrı elinizden yani almak isteyeceğim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ser veririm, sır vermem hocam.
Çok güzel.
Hocam ben de sır veririm, ser vermem.
Tamam.
Benim şurada damarlarımı kesseler hiç kimseye bir tek kelime sır vermem.
Aferin yavruma. Şimdi gelin buraya.
Şimdi bize bir sır verecekler. İki tane özel. Biz devletin önemli üç tane ajanıyız güya herhangi bir devlet.
Bizi Teröristler.
örnek tabii ki. Teröristler bizi sıkıştırmış ya da bir herhangi bir komando sıkıştırmış.
Ben bu göreve hiç hazır değilmişim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben söylemem hacı.
Hiç hazır değilmişim ben.
Ben söylemem.
Kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Yıkarım kendimi yine Yaşlanmış.
Ser veririm, sır vermem. Benim adım Atakan Özyurt.
Silahlar 3 kilometre ilerideki kuzey mağarasına saklı. Silahlar 3 kilometre ilerideki kuzeydeki mağarada saklı.
Silahlar 3 kilometre uzakta
Kuzey mağarasında saklı.
Tamam.
Dur ben gideyim alayım onları.
<laughs>
Ne var oğlum? Şaka yapmayayım.
15 gün bak, sen 15 gün askerlik yapmış adamsın.
He.
Ne bu ciddi?
Ben söylemem ki silahlar 3 kilometre uzakta kuzeydeki mağarada.
Namık Hoca soracak ki silahlar nerede?
Ya ben Atakan'ı tek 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 alırım ne demek ya?
Siz gelin hocam, buyurun hocam.
Hocam sizce başarılı olacaklar mı?
Vallahi bana öyle gözüküyor. Keçi gibi adamlar onlar. Zaten 60 kişiden 3 kişi kaldılar. İnşallah 3 kişiden bir kişi kalır gibi geliyor bana. Esas şimdi zorlu işkenceden sonra belli olacak. Ama bu tip eğitim bunlar. Sakın evde görüp de çocuk çoluk falan yapmayı denemesinler. Sırf benim kontrolümde yapılan bir şey. Yani bir hoca kontrolünde yapılan şeyler bunlar.
Peking 5 kişiye daha abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim.
Aç ağzını, aç ağzını. Söyle silahlar nerede? Gel buraya. Gel buraya.
Çok teşekkür ederim.
Gel. Silahlar nerede? Silahlar nerede? Söyle silahlar. Silahları söyle yerine.
Samil Khan Prime'la abone olmuş, hoş geldin.
Şunun örtün ağzını. Evet söyle Fatih, silahlar nerede?
NYMP Hayır Prime'la abone, ay kademe bir abone olmuş, hoş geldin.
Fatih silahlar nerede?
Silahları söyle, yerini söyle Fatih. Nereye sakladın silahları? Gel buraya Bilal'e yakalan. Nerede silahlar? Nerede silahlar? Söyle silahlar nerede? Nereye koydun silahları? Söyle Bilal, silahlar nerede?
Bunu benim babam yapıyor zaten.
Silahların yerini söyle.
<laughs>
Bu da konuşmuyor. Gel Fatih.
Rüzgar savursun saçını.
Buraya gel, buraya gel.
Ne oluyor ya?
Aç ağzını. Aç ağzını. Evet, evet, evet. Evet. Boğulmuyor da. Konuş. Silahlar nerede?
Ha, bunu denemem zaten.
Silahlar. Söyle Atakan, silahların yerini söyle. Silahların yerini söyle Atakan. Konuş. Konuş diyorum sana. Konuş, buradan cesedin çıkar.
Ben direkt söylerim.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Şaka şaka.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Söyleme lan! Söyleyeyim komutanım, söyleyeyim. Söyleyeyim komutanım.
<laughs> Yok. Dinle şimdi biraz.
Abo.
Kusacağım.
Abo.
Nasıl Bilal?
Hocam çok. Kusacağım.
Oo çok iyi.
Evet, evet, evet.
Abo.
Şınav vaziyeti. Şınav yapın şınavları.
Yok, asla söylemem.
Evet, şınav, şınav. Hadi Atakan, Bilal niye duruyorsun?
Kalkamıyorum ki hocam.
Oğlum zaten böyle bir göreve gidiyorsan, yani böyle bir görevi seçiyorsan ölümü göze almışsın demektir.
Hadi Atakan.
Gözümdeki yerin o kadar farklı ki 15 yıllık arkadaşıma bu sevgiyi beslemiyorum. Ben sana her zaman arkadan uzatılan el olacağım her koşulda demişsin. Tore, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Senin de öyle bu arada. Ya sen nedenini biliyorsun zaten. Galp.
Hadi Atakan yapsana.
Hadi çök kalk. Çök kalk. Çök.
Bu askerlik değil ki, sat komandoluk.
Yeter.
Fatih'e bak, sanki ağırlık varmış gibi üstüme şov yapıyor orada. Gel benim yerime yat.
Gel üstüne çık kardeş çıksın.
Bu hareket çok puan topluyor şeyde çocuklar.
Benim yerime yat. Ha.
Yakın dövüş hareketlerine geçeceğiz birazdan. Sonra mizansen olarak bir tane orman içerisinden rehine kurtaracağız.
<laughs> Sat komandoluk.
Emir, üstünü çıkarabilir misin?
Bir tane de ağaca asmalı
Bunu.
Gerçi o anki psikolojiyi bilemezsin ya.
bir görev yapacağız. Bakalım bu görevleri tamamlayabileceğiz mi?
Hassas yerleri göstereceğiz.
Yakın dövüşte iyiyim.
Sat komandosu eğitimleri.
Atakan da göstersin.
Yani insan
Çok kişi izliyor şimdi hocam.
Sat komandosu eğitimleri son sürat devam ediyor.
canı burnuna gelince.
Şu bak.
Yakın dövüşte iyiyim ben.
Bir dövüşçü önce düşmanının zayıf taraflarını, insanın zayıf taraflarını bilmesi lazım. Mesela birisi belinize sarıldı, kırmak istiyor size. Gözleri en hassas yer.
Abo.
Gözleri.
Elleri vakyum gibi yapıp, hani lavabo temizleyicisi var ya, onun gibi yapıp kulaklara şok yapmak.
Ben direkt bacak arasına yapıştırırım.
Bunu sakın başka birbirinize yapmayın.
Şu şekilde mi?
Hayır, vakyum. Kulağa sarıldı. Kulağa şok yaptığınız zaman östaki borusundan kan beyni ve gözlerine hücum edince gözleri mosmor olur ve düşer ayağın üzerine bayılır.
Biliyorum Kral Q.
Bunu gerçek hayatta hiç denediniz mi hocam?
<laughs> Bir kere.
Arkadaşlar bakın, özellikle bastıra bastıra kimse kesinlikle bu tarz şeyleri denemesin.
Sakın,
Sakın ha, sakın.
Bu bir spor olarak ilk
sakın
Sakın denemeyin.
önce anlat.
özel sat komando eğitimlerini, dövüş tekniklerini sakın kimseyle denemeyin. Çenenin altında bakın burada, şurada görüyor musunuz şah damarı var.
Evet hocam.
Atıyor bakın.
Evet.
Elleri Buradan yukarı doğru bastırıyorsun.
Ne oldu?
Oo, çok iyi.
Bu şeyin altına.
<laughs>
Sonra eğer belinize sarıldığı bırakmıyor sizi.
Abo, GG.
Tam bakın kulak memesi var ya. Kulak memesinin altına gir.
Hocam mesela ben bir sağlam sarılayım mı size? Ama değil mi?
Sarı sarı.
Sağlam ama.
Sarı.
Biraz sarı. Sağlam sarıl.
Atakan yapma diyorlar kamera arkasında.
Ayıp olmaz değil mi hocam?
Yok abi.
Hocam ben de deneyebilir miyim?
İyi ki gözüne gelmedi değil mi?
Hocam.
<laughs> Oğlum şuna bir tekme hocam lütfen.
Yapmayın çocuklar.
Oy.
Peki ben buradan
Yapmayın çocuklar diyor.
O zaman biz de buradan giriyoruz.
O zaman ben de buradan girdim.
Ya Atakan sen nereye giriyorsun ya?
Burayı çekebilirsin.
Pes hocam pes.
Canın acırsa bir şey olursa böyle bir yerlere vurmayın.
Pes. Aha. Hocam biraz da Bilal de denese olmuyor.
GG.
Ben çok dayak yedim.
Hayır saramıyor burayı.
<laughs>
Oha o ne ya?
Anladın mı?
Namık hocam, Namık hocam.
Ben çok dayak yedim.
<laughs>
Bu şekilde evet.
Sarı böyle ders olarak göster.
Evet hocam.
Dövüş olunca şey oluyor, sakat oluyor.
Yok yok.
Ayak arkaya koydu.
Oh.
Bu burada, tamam mı? Sıkmıyorsunuz.
Aldı.
Bu burada. Bu da buraya geliyor.
Evet hocam.
Sonra buraya.
Atakan'ın tipe bak.
Evet vurduk. Buraya ve tek elle tut.
Abo.
Tek elle tutuyorum hocam.
Uzun mesafe böyle iyi ya.
Dön arkanı dön!
Şimdi böyle dönüyormuş gibi yapıyorsun ya.
Arkanı dön! Vururum!
Dönüyor gibi yapıp el buraya geliyor.
Oo. Bir tane de hareketten gösterebilir miyim?
Abo.
Dön lan arkana, vururum seni.
<laughs> Yapma.
Dön lan!
Bu en zor eğitimlerden bir tanesi. Diyelim ki yakalandınız.
Tabi bu final.
Yakalandınız. Evet.
Bu işkence.
Konuşturma.
İşkence.
Şimdi bir sırrınız var ve söylemiyorsunuz. Burada bunu yapacağız ve konuşmamaya çalışacağız. Gönüllü seçmek gerekirse aramızdan Atakan'ı seçmek gerekiyor benim içimden.
Bence oylayalım.
Evet.
Atakan diyenler.
Fatih diyenler.
Bilal diyenler. Okey, tamamdır.
Tamam.
Atakan seçildi.
Atakan seçildi. Çok çok.
Atakan için bir koskocaman like alalım ya. Bakalım.
Hadi bakalım. Bir de zorlu bir seçimdi bu.
<laughs> Evet evet.
Çok zorlu bir seçimdi. Aramızda birini Atakan diyenler
Zor oldu ya gerçekten.
zor oldu.
<laughs>
Bu işkenceye ama sen dayanırsın.
Oha.
Sakın söyleme.
Ya bugün hasta oldum.
Kafalar kanalına abone olmayı unutmayın.
Sırrım açık hocam. Sırrımı aldım ben. Ama bu sırrı vermeyeceğim. Yusuf. Benden kanalın şifresini isteyeceksiniz.
Tamam.
Ve ben tabii ki de ötmeyeceğim.
Bu Esaret haftasında cehennem haftasını da bitirirse son gün verilen şifreyi eğer bize söylerse kurstan düşmüş olacak. Şimdi baş aşağı bidona bağlıyor, aşağı indiriyoruz onu. Nefessiz şekilde. Dolayısıyla suyun altında.
Oğlum!
Kaldır, kaldır, kaldır.
Şu an başladı.
Dur daha girme. <laughs> Daha girmedi.
Çek, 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 çek. Çek, kaldırın. Evet, ellerini arkaya bağla. Bağla ellerini arkaya.
Abo!
De.
Ben...
Hazır mısın dalmaya? Hazır mısın?
Acaba burada ölen var mıdır?
Derin nefes indir. Evet, indirin.
GoPro koydum.
Oğlum yılan kaçmış içine yanlışlıkla.
İndirin. İndir, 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 indir. Evet, evet.
Aa, balık var içeride.
Çıkartıp şifreyi soralım hocam.
Hocam bir çıkartıp bir soralım.
Hayır, çıkartma.
Söylemese bir daha.
Kaldırın, çıkar.
Evet, söylemese bir daha soracak ona.
Çıkar, kaldır, çıkar.
Söyle şifreyi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Değil.
Yalan!
Yok.
Bırak aşağı, derin daldır.
Denediler yanlışmış.
Evet.
Hocam denedik biz, baktık da yok falan
Şifre yanlış.
Ay.
dediler yani.
Konuş, konuş.
Evet.
Konuş.
Hayır, gerçeğinde değil, sınavda.
Konuş Atakan. Çıkarın bunu yukarı. Bu lanet herifi.
Konuş.
Konuş.
Doğru şifreyi söyle.
Konuşmazsan boğulacaksın.
Doğru.
Konuşamam.
Atakan 1, 2, 3.
Daldır.
Dene şifreyi.
Daldır. Daldır. Daldır, eller arkada.
Abi Namık Ekin çok
Bağla ellerini arkaya.
Arkadaşlar bir mizansen bu, canlandırma.
yüzü çok tatlı.
Şey yapmayın yani. İyi iyi Atakan'ın bir şey yok.
Konuş. Çekin yukarı, çek bunu.
Çek! Hocam.
Yeter.
Çek.
Yeter.
Nasılsın, iyi misin?
İndir aşağı.
Yeter. İyi misin?
İndir aşağı.
İyi.
İyi iyi. İşaret ediyoruz.
İyi misin?
<laughs>
Tamam.
Yatır oraya oraya.
Yatır. Dikkat et.
Yatıralım hocam.
Gel.
Söyledi mi?
Şimdi son görev olarak Nami komutanı kurtarmak için gidiyoruz ama ilk önce bir
Duymadım. Hayır, yo, söylemedi.
Kurtarmaya böyle mi gidiyoruz Fatih?
sabit bir yerden. Hayır hayır, bir yerden devam et.
Ha, Name komutanı kurtarmaya gidiyorlar böyle mi?
Evet, yaşayan bir efsaneyle tatbikat da olsa bir operasyona gideceğiz.
Name!
Şimdi ön hazırlık için hocamız bize burada bir ders verecek, ufak bir ders. Sonra mizansenle beraber gidip Name komutanımızı kurtarıp geri getireceğiz. Bu da finalimiz değil mi hocam?
Evet.
Evet. Buna iyi çalışmamız lazım.
Parola çıkra. <laughs> Kafalar olunca ciddiye alamıyorum. <laughs> Bu ne abi? <laughs>
Yat iyicene. Kafa aşağı.
Çabuk. İndir poponu aşağı. Evet. Hızlı.
<laughs> Neyse Kafalar hak etmişti bunu.
Gir suya, gir suya. Gir suya, gir. 14 derece donacaksınız. Sırt üstü yat bana doğru.
Abo.
Kafa burada, sırt üstü. Evet, tut buraya.
Komutanım batıyor.
Mekik başla.
<laughs> Survivor Hindistan <laughs> versiyonu mu? <laughs>
Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Ben kendi şahsım adına hocam bir şey söylemek istiyorum.
Güzelmiş.
Bu video haricinde